Size altmış saniyede EVlink Pro A C'den bahsedeceğim. Elektrikli araçlar sürücülerin davranışlarını değiştiriyor. iki bin otuzda elektrikli araç şarjının yüzde doksan beşi binalarda gerçekleşecek ve bu durum enerji tüketimini ve şebeke kapasitesini etkileyecek. EVlink Pro A C tek ve üç fazlı olarak yirmi iki kilowatt güce kadar bu yeni gerçeğe hazır. Zemine veya duvara monte edildiğinde modüler bir tasarım sunar. Tip iki soket veya ev tipi soket ile uyumludur. EVlink Pro A C enerji yönetim sistemlerine, mikro şebekelere ve bina yönetim yazılımlarına bağlanabilir. Bu da gerçek zamanlı yük yönetimine ve uzaktan denetime izin vererek şebeke üzerindeki etkinin ve maliyetin minimuma inmesini sağlar. Ayrıca devreye alma işlemi kolay bir şekilde Bluetooth üzerinden eSetup mobil uygulaması kullanılarak yapılabilir. EVlink Pro A C maksimum çalışma süresi ve verimlilik için güvenilir, esnek ve akıllı bir şarj deneyimi sunar. İşte altmış saniyede EVlink Pro A C.